Başladık hocam.
Başladı değil mi? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina nebiyyina Muhammed. Evet kıymetli Müslümanlar, kıymetli güzel insanlar, Allah'ın cici kulları, Bayram hocamız öyle derdi. Allah'ın cici kulları derdi. Tabi Müslümanlara deniliyor cici kullar. Allah tabi bütün insanlığa hidayet nasip etsin. Ama olmayacak demek ki. Hidayete layık olanlar o yolu bulacak. Hidayete layık olmayanlar da Mevla Teala Hazretleri ne kadar ne anlatırsanız anlatın onlar yolu bulmayacaklar. Ayet neydi? Bismillah. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minun. Allah hemen Bakara'nın Fatiha-i Şerife efendim ikinci sayfa Elif Lam Mim sonra gelen ayeti kerimesinde ilk sayfa başında bu şekilde buyuruyor. Ne buyuruyor yani? İnnellezîne keferû sevâun aleyhim. O kafirler diyor Mevla. O bizi reddedenler, bizi tanımayanlar, onlara anlatsanız da anlatmasanız da, delil gösterseniz de göstermeseniz de, efendim işte tefekkürle onlara dünyayı hatırlatsanız da hiçbir şey fark etmez diyor Allah Celle Celaluhu onlar için. Yani onlar asla iman etmeyecekler. Ne inanılmaz ya. Allah Celle Celaluhu başlangıçta mühürü koymuyor Mevla. Yani kulların kendisi bizzat hayatı ayaklarıyla, elleriyle, gözleriyle, bütün ağızlarıyla yaşattığı için şahitlik yaptırıyor değil mi Mevla? Yani Yasin suresinde geçiyor ayeti kerimesinde. Biz o gün o kullarımıza, o insanlara efendim ağızlarını mühürleyeceğiz, ellerini konuşturacağız. Bismillah. El yevme nahtimu ala efvahim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Mevla öyle buyuruyor. O gün diyor yani herkesi susturacağız. Ağızlarını mühürleyeceğiz. İnsanlara ellerini konuşturacağız ki yaptıklarından haberdar etsin. Yani iradeyi ne yapacak Mevla? Alacak. İşte iradeyi alıp ele ayağa verecek. Eller konuşacak. Ayaklar şahitlik yapacak. İnsan da diyecek ki ya ne oluyor diyecek yani.
Çünkü Allah konuşturacak. Evet kıymetli kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu hidayete tabi olanlardan, daim olanlardan olmamızı nasip eylesin. Sayfamız 90. 90. sayfada <clears throat> efendim Ruhu Furkan Tefsir Dersleri canlı yayında sizlerle beraberiz. Elhamdülillah canlı canlı inşallah bu sohbetleri devam ettiriyoruz. Ne güzel 90. sayfaya gelmişiz ki buraya kadar gelinceye kadar ne ilimler akıtıldı yani. Ne meseleler söylendi. Elhamdülillah bazılarını not alın demiştim sizlere. Çünkü bunlar yani hayatınızda çok güzel kullanacak olduğunuz şeylerdi. İnşallah onları bazılarını kendiniz de tabii kendinizin yaşantısına göre, ihtiyaçlarınıza göre kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ama bizim belirlediklerimizden de dikkate almanızı tavsiye ederiz. Evet. Şimdi <clears throat> Mevla'nın Rahman ve Rahim sıfatlarını inceliyorduk ve anlatıldı, tefsiri yapıldı Rahman ve Rahim sıfatlarının. Efendim hadis-i şeriflerde ve tasdik edici hadis-i şeriflerde de anlatıldı. Şu anda Rahman ve Rahim sıfatlarıyla alakalı ayetler dökülecek şu anda. Onlar sıralanacak. Şimdi o ayetlerden bir tanesi Haşr suresinde çok okuyoruz biliyorsunuz. Haşr suresini kıymetli Müslümanlar hatırınızda olsun. Yani iki tane suremiz var. Birisi Haşr suresinin son ayetleri, diğeri de Bakara suresinin son ayetleri. Bunlar biliyorsunuz Allah tarafından Peygamber Efendimiz'e hediye verilmiş olan ayetler. Yani işte yatsı namazından sonra kim okursa Emene Resul diye başlıyor biliyorsunuz. Kim okursa efendim Allah'ın izniyle o kimse sabaha kadar ölüm kendisine ulaşırsa biiznillah şehittir. Bir de akşam namazından sonra işte Haşr suresini kim okursa yani son ayetleri Huvallahüllezî la ilahe illâ huve'r-rahmanur-rahim diye başlayan ayet-i kerimelerde okursa yine o kimse sabaha kadar ölürse aynı şekilde yani cennet ehlindendir. Bir de sabah okuduğu zaman da yani huvellahüllezî bir de sabah okuyoruz biliyorsunuz sabah namazından sonra okursa biiznillah o gün akşama kadar ölüm kendisine erişirse yine cennet ehlindendir. Bunlar bizim en büyük sermayelerimiz kardeşlerim. Bilmeyenlere ah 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 ne diyelim yani bilmeyenlere. Bak Mevla öğretiyor bize. Hamdolsun Kur'an'ı da biliyoruz. Mevla ikram eyledi, okutuyor. İnşallah tecvid kaidelerini de güzel bir şekilde tahlil ederek ağzımızdan çıkan harfleri de güzel bir şekilde yerini bularak okuyabilmeyi nasip eylesin diyoruz. Ve şimdi Haşr suresindeki ayetimiz Bismillah. Huvallahu'llezî la ilahe illâhu alimul gaybi ve şehadeti huve'r-rahmanur-rahim. Bakın huve'r-rahmanur-rahim. Ayet, son ayet neymiş? Huve'r-rahmanur-rahmanur-rahim. Peki öncesinde ne buyuruyor Mevla? Hü, o Allah Celle Celaluhu. Allahu Allah tasdik ediyor. Ellezî öyle Allah ki lehu öyle Allah ki la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Mevla benden başka ilah yok diyor kullarım. Aramayın. Bir de alimül gaybi, gizliyi de ve şehadeti aşikar olan da her şeyi biliyorum. Gayb yani geçmişe dair olur. Gelecekteki efendim olabilecek olanlar her şeyi bilir. Bir de şehade yani aşikar olanı da Mevla Teala Hazretleri her şeyi bilir. Huver-Rahmanur-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir Celle Celaluhu. Şimdi Rahman suresinde yine ayet, zaten Rahman suresi bakın ismi Rahman'la başlıyor. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehül beyan. Mesela ne buyurdu Mevla? Rahman. Ey kullarım, Rahmanım ben, Rahman. Allemel Kur'an, sizlere Kur'an'ı öğretiyorum. Halakal insan, insanı yarattım, ben sizleri yarattım ey kullarım. Allemehül beyan. Kalbinize dökülen duygu ve düşünceleri ifade etmeniz için, dille beraber onu insanlara aktarmanız için sizlere beyanı da yani ifadeyi de öğretmiş oldum. Onları da öğretiyorum. Bu da Rahman suresi. Evet, İsra suresinde Bismillah. Kulid'ullâhe evid'ur rahman eyyâme ted'u felehul esmâ'ul husnâ ve lâ techer bi salatike ve lâ tuhafit biha ve btegi beyne zâlike sebîlâ. Bakın bu da bir ayet-i kerime Mevla. Yine burada Mevla'nın ismi şeriflerden hem Allah ismi şerifi hem de Rahman ismi şerifi. Burada ne buyuruyor? Habibim söyle ki ister Allah olarak çağırsınlar, yani Allah olarak beni tanısınlar ve ismimi Allah olarak zikretsinler. Evet Ur-Rahman, isterse Rahman olarak zikretsinler. Eyyame, yani hangisiyle olursa olsun ted'u çağırırlarsa veya zikrederlerse felehül esmaül husna, unutmasınlar ki bütün güzel isimler bize aittir. Ve la techar bi salatike ve la tuhafit biha. Burada bir Mevla bir uyarıda bulunuyor. Buyuruyor ki namazınızı çok böyle yüksek sesle bağırarak yapmayın. Çok da kısmayın. Ve betagi beyne zâlike sebile, orta yol takip edin yani. Orta yol olun. Evet. <clears throat> Bu da İsra suresindeydi. Şimdi geldik Fussilet suresinde Tenzilüm minerrahmanirrahim. Bu da yine bir başka ayet. Tenzilüm yani o Kur'an indiriliyor. Minerrahmanirrahim yani peyderpey ayet ayet birbirine indirilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah tarafından o Kur'an-ı Azimüşşan peyderpey efendim indirilmiştir. İndirilmiştir.
Evet. <clears throat> Kim tarafından indirildiğini iyi anlarsak Allah'ın izniyle vakitlerimizi daha güzel geçirmiş oluruz. Evet. Şimdi geldik Furkan Suresi 60. ayet-i kerime. Ve izâ qîle lehum uscudu lirrahmani kâlû ve men rahmanu enuscudu limâ te'muruna ve zâdehum nufûrâ. Bu da çok tehlikeli. Mevla Allah korusun tehdit edici bir ayettir bu yani. Allah böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin ki şöyle buyuruyor. Onlara secde edin denildiği zaman da kime? Rahman. Rahman'a secde edin denildiği zaman da onlar ne diyor? Ve men Rahman. Rahman da kimmiş? Ünescudu lima te'muruna. Yani senin bize emrettiğine biz haşa secde mi edeceğiz diyorlar. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üscüdü diyor ya kullara, Allah sesleniyor. Ey kullar Allah için secde edin diyor ya, namaz kılın diyor ya Mevla, işte onlara secde edin denildiği zaman da senin secde et dediğine biz secde edecek miyiz yani? Eder miyiz? Böyle bir şey yapar mıyız biz? Ve zâdehum nufura. Bak Mevlana buyuruyor. Onlara bu söz söylendiği zaman da onların nefretleri artıyor. Allah korusun ya. Nasıl bir şeyse yani. Nasıl bir şeyse onların nefretleri artıyor yani. Değerli kardeşlerim bakın Furkan suresi aynı zamanda bu secde ayetidir kardeşlerim. Secde edeceksiniz. Çünkü secde ayeti olduğu için muhakkak secde etmemiz gerekiyor. Şeyden sonra, dersten sonra muhakkak secde ayetimizin secdesini yapmayı unutmayalım. Bir de biliyorsunuz mukabele saatimizde secde ayetleri geliyor. Onlar da aynı vaciptir yani ha, secde etmek. Çünkü aynı namaz hükmündedir. Namaz gibi önemlidir yani. Secde ayetidir. Secde ayetini unutmayalım. Şimdi ne buyuruyor yani? Öyle kullar var ki insanlardan onlara Allah için secde edin denildiği zaman da onlar karşı çıkıyorlar ve diyorlar ki biz senin secde et dediğine secde edecek miyiz yani? Biz böyle bir şey yapar mıyız diyorlar yani. Ve bir de böyle olmayacağı gibi de nefret ediyorlar. Nefretleri artıyor yani. Yani biz mesela emri bil marufa çıkıyoruz bazen. Emri bil marufa çıktığımız zaman da inanın şu ayetlerin tezahürünü çok yaşıyoruz. Sen kimsin ki bize Allah'ın emirlerini duyuruyorsun diyenler var. Sen kim oluyorsun diyor ya. Adam gelmiş mesela, sen kim oluyorsun da bana Allah'ın emirlerini duyuruyorsun. Sanki biz Allah'ı bilmiyor muyuz? Sanki biz namazı bilmiyor muyuz? Namaz kılmayı kılıp kılmayacağı biz bilmiyor muyuz ki gelip bize söylüyorsun diye adam o kadar sert tavırlara bürünüyor ki. Yani ki biz namazda konuştuğumuzda söz konusu bazen olmayabiliyor. Yani sadece adama selam veriyorum. Mesela sen kim oluyorsun ki bana selam veriyorsun diyor. Yani adam.
Yani o kadar ki yani. Sen kim oluyorsun ki bana selam veriyorsun diyor. Ya selam Allah'ın bir ismidir. Yani Allah tanıdığınıza tanımadığınıza selam verin diyor Mevla. Efşüs selame beyneküm ve tesellemu. Yani Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor. Selamı verin, selamı yayın buyuruyor mesela Efendimiz Aleyhisselam da. Allah Celle Celaluhu yani Allah'ın 99 isimlerinden bir tanesidir selam mesela. Selam verin, kurtuluşa erin diyor Mevla. Selam vermek sünnettir ama selamı almak farzdır mesela. İnanılmaz yani. Selam vermek, ha vermeyebiliriz. Yolda gidip gereken kimseye selam vermeyebiliriz. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, sizin en cimriniz birbirinize selamı sakınanlardır. Selam vermeyenlerdir yani. En cimri insan. Çünkü selamda ne vardır? Sevap vardır ya. Yani hem de inanılmaz bir sevap vardır. Çünkü Allah'ı zikrediyorsun ya, tartı almıyor yani. Mizanın tartısı tartmıyor yani. Aynı elhamdülillah demek gibi yani. Hani okumuştuk ya bir hadis-i şerifte. Yani bu hadis-i şerifleri unutmamamız lazım. Yeri geldikçe konuşuyoruz, konuşmamız lazım yani. Levkânet dünya külleha hazafiruha yedi raculun min ümmeti Efendimiz Aleyhisselam buyuruyordu. Eğer dünyayı diyor, eğer dünyayı kıyısıyla köşesiyle ümmetimden bir insana verilmiş olsaydı ve kâle elhamdülillah, o da elhamdülillah demiş olsaydı lekâne hamdülillahi eftalu min zalik. Yani o kimsenin elhamdülillah demesi dünyanın kendisine verilen o dünyanın tamamından daha üstündür buyurdu Efendimiz Aleyhisselam yani. Ya şimdi adamlar yani ne zarar görmüşlerse efendim Allah'tan, Kur'an'dan, İslam'dan adam selam vermeyi kabul etmiyor yani. Ya burada ne buyuruyor? Onlara diyor selam verdiğiniz zaman da veyahut da efendim Allah ile ilgili bir şey hatırlattığınız zaman da onlar isyan ederler ve derler ki sen kim oluyorsun ki bize Allah hatırlatıyorsun? Sen kim oluyorsun ki bize Allah'ın emirlerini duyuruyorsun ve sen kim oluyorsun ki bize secde et, namaz kıl diyorsun diyorlar. Allah da bakın burada onları, o tür insanları burada zikretmiş. Allah öyle kullar olmaktan bizleri muhafaza etsin. Yani bir insana geldiğiniz zaman da selamünaleyküm deyip hayırlı işler dileklerini iletip ondan sonra hal ettiğiniz zaman da bir de Allah ile ilgili ayet konuştuğunuz zaman da orası aslında ne mutlu olması lazım insana. Yani insana büyük bir haz vermesi lazım. Büyük bir kuvvet vermesi lazım insana yani. Neden? Çünkü Allah konuşuluyor, peygamber konuşuyor, Allah'ın kelamı konuşuluyor. Demek ki Allah bizi seçmiş demesi lazım o insan. Ama ne yazık ki böyle demeyenler de var.
Şimdi Ahzab suresinde Mevla ne buyurdu? Huvellezî yusalli aleyküm ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nûr ve kâne bil mü'minine rahîme. Bakın son ayet-i kerime ve kâne bil mü'minine rahîme. Rahim. Yine Mevla orada kendi ismini zikretti. Bu ayette ne buyuruyor Mevla? Hüve o Allah. Biliyorsunuz kul hü vallahu. Bakın o İhlas suresinde Mevla hep kendisini tanıyor. Kul Habibimdeki hü o Allah. Allahu yine tasdik ediyor. O Allah, Allah, Allah ki hüve o Allah yine ahad. Kul huvallahu ahad mesela. İşte burada yine hüvellezi öyle Allah ki yusalli aleyküm. Sizin üzerinize salat ediyor Allah Celle Celaluhu. Sizin üzerine Allah ne yapıyormuş? Salat ediyormuş. Ne demekti salat? Yani Allah sizin hem dünyanızın kurtulmasını hem de ahiretinizin kurtulması için size Mevla salat ediyor, dua ediyor. Ve melâiketuhu ve onun melekleri de dua ediyor. Aynı şekilde onlar da salat ediyor. Yani melekler de dua ediyor. Aynı şekilde melekler de salat ediyor. Ey kullarım, ben ve meleklerim sizin üzerinize salat ediyorum diyor Mevla'ya. Allah Allah. Peki niçin? لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Şu düşmüş olduğunuz, yani sizi imtihan olarak göndermiş olduğum şu karanlık olan dünyadan kurtulmanız için ve ilen nur, aydınlığa, nura gark olmanız için ben size her gün, her zaman gözetiyorum. Size rahmet nazarıyla bakıyorum. Rahmetimle size her gün kuşatıyorum. Birçok belalardan sizi kurtarıyorum. Birçok belalara sizi düçar etmiyorum. Yapmış olduğunuz bütün isyanlara rağmen sizi besliyorum. Ey kullarım, bunu ben yapıyorum Allah buyuruyor. Peki niçin yapıyorum? Şu düşmüş olduğunuz yanlışlardan kurtulasınız diye bunu yapıyorum. Gelin kullarım etmeyin. Gelin kullarım yapmayın. Yanlışlardan vazgeçin. Ben size acıyıcıyım Mevla buyuruyor. Ve kâne mü'mine rahime. Ben size acıyıcıyım biliyor bakın. Müminlere acıyıcıyım. Ey kullarım. Acıma hissi vardır bende. Yani sizlere merhamet ediyorum. Acıyorum sizlere. Ne yapın siz de? Gelin beni aşmayın. Benim emir ve yasaklarıma riayet edin. Koymuş olduğum kanuna, kanunu nizamiyeye, ilahiyeye yani uyun Mevla buyuruyor. Evet, şimdi ne yaptık? Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim iki kısmında bitirmiş olduk. Şimdi geldik Maliki Yevmiddin, yani bir başka ayet-i kerime. Ne demek Maliki Yevmiddin? Ceza yani kıyamet günün maliki, hakimi.
Ceza günün, yani ceza kıyamet gününün maliki. Mali şerif neydi? Ceza gününün yegane maliki, yani bütün hamdler alemlerin Rabbi Rahman olan, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim sıfatlarına muttasıf sıfatlarına ceza gününün yegane sahibi ve mutasarrıfı, yöneticisi olan Allah-u Teala Hazretlerine mahsustur. Evet. Şimdi Maliki kelimesini, Yevmiddin kelimesini anlatıyor. Malik yani sahip olduğu şeylerde dilediği gibi tasarruf ve muamele, idare ve yönetmede bulunan zata denir. Malikime denmiş. Dilediği gibi sahip olduğu şeyleri yönetir veya idare eder, istediği gibi kullanır. Malik olduğun şey neyse yani. Yevmiddin nedir? Yevmiddin din günü yani demektir ki bundan maksat da herkesin dünyada yaptığının mukabilini, karşılığını göreceği ceza günü, ahiret günüdür yani. Bu hususta İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyurmuşlardır ki o günde dünyadaki gibi kimse bir şeye sahip olmayacak. Yani o gün dediği ne? Yevmiddin kelimesi yani o gün demek. Yani kıyamet günü demektir yani. Dünyadaki kimse bir şeye sahip olamayacak. Allah-u Teala'nın hiçbir hükmüne karışamayacaktır. O gün mahlukatın, yaratıkların hesabının görüleceği gündür. Mevla Teala herkese hayırlı işlerine karşı hayırlı mükafat, kötü işlerine karşı kötü ceza karşılık verecektir. Allah-u Teala gerçekte dünya ve ahiretin yegane maliki sahibi ise de dünyada zahiren görünüşte bir takım tasarruf, idare ve muameleleri kullarına vermiştir. Fakat ahirette zahiri tasarrufla mükafatlandırmak, cezalandırmak gibi bütün işler ancak onun elinde olacağı için burada ceza gününün maliki buyurulmuştur. Dünya ve ahiretin maliki buyurulmamıştır. Bu ayet-i celilede dünyada yapılan işlerin karşılığının verileceği gün olan kıyamet günündeki bütün tasarrufların Mevla'nın elinde olduğu beyan buyurularak bütün kullar o gün huzur-u ilahiyede Allah'ın huzurunda hesap verecekleri hususunda kuvvetli bir şekilde ikaz edilmiş, uyandırılmışlardır. Binaenaleyh onlar bu ikazdan dünyadayken mütenebbih olup yani uyanıp o huzura hesap vermek üzere çıkacaklarından korkarak nefislerini arzu ve isteklerinden men edip alıkoyup Mevla'nın sevdiği ve razı olduğu işlere sevk etmek, yönlendirmek suretiyle saadet-i ebediyeye, sonsuz mutluluğa, cennet ve cemalullah'a, Allah'ın cemaline kavuşmak için ellerinden geleni gayreti son derece sarf etmeli, kullanmalıdırlar. Fakat kişi tembih uyandırmadan uyanmayıp kendi arzu ve isteklerine uyarak Mevla'ya karşı gelip azarsa varacağı yerin kimsenin dayanamayacağı ebedi azap mahali, sonsuz ceza yeri olan cehennem olacağını da unutmamalıdır. Nitekim Cenab-ı Hak bir ayet-i celimesinde şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve limen khâfe makâme rabbihi cennetan. Yine bu Rahman suresinde geçen bir ayettir.
Değerli kardeşlerim, ne diyor Mevla, ne buyuruyor Mevla? Velimen, o kimse için ki hafe makame, Mevla'nın azametinden, makamından korkuyor, hesabından korkuyor ve böyle olan kimse de Mevla ne buyuruyor? İki cennet vardır buyuruyor. İki cennet vardır. Yani mükafatı çok inanılmaz olacak. Ya şimdi şöyle değerli kardeşlerim, gerçekten mesela şu anda Ramazan orucu tutuyoruz. Tutmayanlar da çok ama insan ne yapıyor? Allah'ın Celle Celaluhu hesabından korkuyor yani. Korkuyor, hesaba çekilmesinden korkuyor ve bundan dolayı dikkatli bir şekilde yaşıyor. Veya bir haram, mesela bir alkol diyelim, Allah korusun, bir içki diyelim mesela. Bundan insan mesela önceden bu işi yapan insanlar için de bu böyledir. Yani adam önceden bu işi yapıyordu. Mesela kumar oynuyordu. Kumardan vazgeçti. İçki içiyorduk, içki içmekten vazgeçti. Efendim işte günaha batıyordu, kötü işler yapıyordu, hırsızlık yapıyordu. Neyse bunlardan hepsinden vazgeçti ya. Allah'tan korktuğu için vazgeçti. Bunun için de aynıdır. Yani neden? Çünkü o vazgeçiyor. Halbuki onun nefsine bıraksan o işi tekrar yapmak isteyecek yani. Yani yine Allah korusun o kumar oynamak isteyecek, o içki içmek isteyecek. Ama sırf Allah'tan korktuğu için, Allah'ın uyarasını dikkate aldığı için bu işi yapmıyor. Vallahi bu işi yapmayanlar için işte Mevla o işi yaptığı halde bundan vazgeçip ondan sonra onu canı çekiyor mesela kumar oynamaya insanlar müptela olmuş değerli kardeşlerim ya. Yani müptela olmuş ama sen o müptela olduğun, o iptila olduğun, o işte yani düşkünü olduğun işten Allah için vazgeçiyorsun. İşte Mevla bundan dolayı her o vazgeçiş, o mesela o işi yapma arzusundan dolayı geri adım atmasından dolayı Allah Celle Celaluhu ona öyle inanılmaz mükafatlar vereceğinden bahsediyor. Kaç dakikamız kaldı? 5 dakikamız mı kaldı? Hı. Evet. Bir başka ayet Naziat suresinde burayı da çok okuyoruz biliyorsunuz. Diğer ayet-i kerimede Rabbim şöyle: فَاَمَّا مَنْ دَغَا وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَاَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Allah Allah. Celle Celaluhu. Ya Rabbi bizlere nasip et ya Rabbi. Heveslendir bizleri ya Rabbi. Heveslendir bizlere, heves ver ya Rabbi. Ahireti kazanacak ameller bizlere ikram eyle ya Rabbi. Şimdi şöyle artık kim taşkınlık etmiş ve dünya hayatını ahiret üzere tercih eylemiş, üstün tutmuşsa şüphe yok ki onun yurdu ancak cehennemdir. Şimdi adam ne yapıyor?
Tanımıyor yani. فَاَمَّا مَنْ دَغَا وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, yani dünya hayatını ahiret hayatına tercih etmiş. Demiş ki ben bu dünyada ne varsa hepsini yaşayacağım demiş kardeşim. Benim zevklerime, renklerime, hayatıma müdahale etmeyin demiş yani. Allah da zaten onlara karışmayın diyor Mevla. Kullarım siz tebliğ edin, insanların hayatına müdahale etmeyin. Yani emri bil maruf, nehy'anil münker yapın ama usulüne göre yapın. Yani o kanunları, o kaideleri bilin Mevla buyuruyor. Biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'a bile Allah Celle Celaluhu Firavun'a gönderdiği zaman da ne buyuruyordu? Ona yumuşak söz söyle Mevla buyurmuştu. Yumuşak söz söyle. Yani Firavun da olsa Allah bilmiyor muydu onun dönmeyeceğini Mevla bilmiyor muydu? Biliyor. Yani çünkü Mevla alimül gaybi ve şehadeti dedik değil mi? Bir önceki ayette Mevla ne buyurdu? Daha önceki ayet-i kerimede yani kulların hepsinin sonucunun ne olacağı Mevla geçmişi de geleceği de Mevla biliyor. Ama Firavun'a Mevla Musa Aleyhisselam gönderirken ne buyuruyor? Ve kûlâ lehûmâ kavlen yani sedide diye ayet hatırımda olan bir ayet yani şimdi burada yok ayet de yani mesela git o ikisine yani siz ve Musa Aleyhisselam yardımcısı Harun Aleyhisselam ikisi beraber yani gidin o Firavun'a söyleyin diyor yani. Söyleyin, ne söyleyin? Yumuşak söz söyleyin. Peki bilmiyor mu Allah Celle Celaluhu Firavun dönmeyecek yani. Asla hidayete ermeyecek ama ermeyeceğini bildiği halde Mevla yine ona doğru, güzel yani nizami ve üslubunca kibar bir şekilde onunla hitap edin Mevla buyuruyor yani. Güzel konuşun yani. Yumuşak konuşun Mevla. İşte burada da aynı. O kul ki dünya hayatına tercih etti, azgınlığı tercih etti, dünyadaki her şeyi yani mübah gördü, hiçbir kanun ilahiye olarak haramdır, helaldir gözetmedi, istediği gibi özgürlüğü neyi çağrıştırıyorsa, neyi anlıyorsa özgürlük anlayışı hepsini reva gördü. Yani hiçbir şeyi Allah'tan yani kabul etmedi. Mevla buyuruyor ki onun varacağı yer cehennemdir ama ve emmâ men khâfe makâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ. Bir de nefsinin hevasından yüz çevirmiş. Allah'ı Celle Celaluhu makamından, onun azametinden, ulundan korkmuş ise fe innel cennete hiyel mevâ. O işe ne kadar güzel bir sonuca erecektir. Evet, o cennet yurduna girecektir değerli kardeşlerim. İnşallah burada yine diğer ayetler devam ediyor da burada bitirmiş olalım.
Şimdi yarın yine yarın Perşembe dersimiz yok yarın.
Pazartesi hocam.
Ruhul Furkan tefsirimiz dersi 3 gün sürüyordu. Kıymetli kardeşlerim, çocuklarımız yani evlatlarımız, hafızlarımız dersleri konusunda devam ettikleri için biz yarın için saat 4'te başlayalım ümidi olarak söylemiştik ama derslere uygun olmadığından, uyuşmadığından dolayı yine aynı saatte devam etmeye karar verdik. Yani yine ikindinin saat 5'te derslerimiz, mukabele derslerimiz saat 5'te hafızlarımız okumaya devam edecek. O konuyu bu şekilde kararlaştırmış olduk. Yine her günkü olduğu gibi saat 5'te, bugün de dahil olmak üzere saat 5'te mukabele derslerimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.